Fanzine özel ilk kuponunda yüz elli T L hediye. Yorumlardaki linkten üye ol, kampanyaya katıl butonuna tıkla, ilk kuponunda yüz elli T L'ye kadar bonus kazan. Tuttur, en kral sensin.
Ama böyle bir şampiyonluk gelirse tarih, tarihe geçersin.
Şampiyonluk. Herkes elli sene sonra da bu şampiyonluk hatırlanır.
Hatırlatır.
Mesele de o zaten.
yirmi sene sonra biz tabii burada ne halde oluruz?
<laughs> Bilmiyorum ama <laughs> Utku içeride durur mu?
Bu koltuklar durur mu? <laughs> E, Utku içeride durur mu? Veya biz bu koltuğun içinde gömülür müyüz bilmiyoruz ama e, şey bunu konuşuyor oluruz bak, unutma. Bu tarihe deriz ki bak arkadaş seninle bir şey konuşmuştuk.
Yine evet. Bak gerçek oldu.
Bak kenetlenen Fenerbahçe konuşulur yani.
Tabii muhakkak ki konuşulur. Fanzin Fenerbahçe'ye hoş geldiniz. Programımız başladı. Serhat Akın'la beraber Fenerbahçe'nin gündemini e, konuşacağız. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk. Biraz <laughs> aynen.
Programdan önce farklı şeyler konuşuyorduk <laughs> ama <laughs> şimdi Fenerbahçe konuşmaya başlayacağız.
Şimdi iş ciddi.
Ciddi.
Evet.
Orada birazcık <laughs> Survivor'dan bahsettik <laughs> programdan önce.
<laughs> Biraz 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 kafayı dağıttık orada da bakalım Fener'le de ilgili.
Fenerbahçe'de bir Survivor içinde zaten, yani bir hayatta kalma <laughs> mücadelesi e, veriyor şu anda.
Aynı.
E, ligde iki maç.
Çok enteresan şeyler oluyor ligde.
Ligde, evet hakikaten ilginç.
Konuşmamız gereken şeyler var yani.
Yani Fenerbahçe iki hafta üst üste kazandı. Tabii Slavia Prag karşılaşması çok önemli Fenerbahçe adına.
Evet.
E, onu da konuşacağız. Arda'yı konuşacağız. E, yine bir Mesut Özil <laughs> konumuz olacak. Slavia Prag maçı kadrosuna alınmadı. Hatırlatmamızın ardından e, tüm detayları Serhat Akın'la beraber konuşmaya başlayacağız. Tuttur'a üye olan kazanır. Fanzini izleyip Tuttur'a üye olan daha fazla kazanır. Şimdi fanzine özel ilk kuponda yüz elli lira bonus kazan. Yorumdaki linkten üye ol, kuponunu yap, Tuttur'la kazanmaya başla diyoruz. Hatırlatmamızın ardından e, Fanzin Fenerbahçe'ye daha derinlemesine başlıyoruz.
Doğru.
Abi e, şimdi üst üste iki maç kazanmak ligde ne olursa olsun iyi oyun veya kötü oyun e, fark etmeksizin Fenerbahçe'ye bir e, güven e, vermiştir diye düşünüyorum. Ama e, Slavia, bu güven Slavia Prag maçında üç ikilik skorun altından kalkmaya yeter mi?
Şöyle, e, tabii galibiyet her zaman iyidir. Yani ligin neresinde olursan ol, hangi pozisyonda olursan ol, oyunculara iyi gelir. E, birazcık böyle yaraya merhem sürersin ya, onun gibi düşün.
Acıyı biraz alır diyorsun.
Azıcık alır belki ama şöyle, e, yine altında yara durur. Sürüyorsun, o biraz acı alıyor ya ama orada iyileşmiyor.
İyileşmiyor tamam.
Şimdi bu iyileşecek ya, iyileşecek bu. Mesela yedi sekiz sene olmuş ama bir gün iyileşecek bu.
Elbet bir yerde.
Şu önemli olan iyileşirken bırakacağı iz. Bilmiyorum güzel açıkladık mı ama heh, bu iz çok önemli.
Çok güzel açıkladı.
Şimdi bu izi minim,
Yani bazı yanıklar ömür boyu iz bırakır, bazıları geçer.
evet, bazıları geçer ve çok az kalır. Yani dersin ki bu bir zaman canımız yanmıştı ya, bu burada cız etmişti, o burada duruyor.
Evet.
Ama bu çok büyük veya işte enfeksiyon haline gelmemesi lazım. Şimdi Fenerbahçe'nin baktığımızda şimdi diyorlar ki Löw gelecek. Hep spekülasyon. Biz, biz de hep takip ediyoruz ama e, o gelecek, bu gitti, bu olacak. Ama ne olduğu da belli değil. Şimdi İsmail Hoca'yı eleştiremiyoruz. Yani hakkımız da değil.
Geçici dedi çünkü Fenerbahçe kulübü dedi bunu yani.
Geçici dedi. Ama şimdi geçici, geçici de kötü bir şey. Yani bu İsmail Hoca için de kötü. Şimdi Löw gelecek, yardımcısı olacak diyorlar. E şimdi yani kurtarıcı demeyeyim de takımın başında hoca. Kararları o veriyor. Mesut Özil'le, İrfan'la, Arda'yla kararları o veriyor. Öyle değil mi?
Tabii ki şu an o veriyor.
İnşallah o veriyordur. <laughs> Yani şimdi baktığımızda dışarıdan taraftara sorsak o veriyor diyecek.
<laughs>
Ben de diyorum ki inşallah o veriyordur. Çünkü ben pek
Bu şüpheyi ve kuşkuyu uyandıran pek çok gerekçe var <laughs> Fenerbahçe'de.
bence var. Yani yüzde yüz o, onun, onun kararları onun verdiğini ben inanmıyorum. Yani şöyle söyleyeyim. İyi bir Mesut Özil veya işte atıyorum e, problem, diyelim ki başkanla problem yok. Başkan da çok seviyor. Uçağınla getirdi, etti o istekli transferi. Sence İsmail Kartal gelip tek yetkili Mesut Özil'i kesebilir mi veya yapabilir mi? Ben ben inanmıyorum.
Yapmaz da zaten. Yapmaz da yani.
Hem yapmaz hem de yapamaz diye düşünüyorum. Ben, ben benim düşüncem o.
Yapamaz da var tabii.
Şimdi bu demek değildir Mesut Özil İsmail Kartal'dan. Yani şurada bizim seyircilerimiz şunu anlasın. Ben de oralardan geçtiğim için e, daha o oyuncuların gözünde veya şu an onların ruh haliyle bakıp yorum yapabiliyorum.
Tabii. O tarafını daha iyi, tabii daha iyi biliyorsun yani oyuncu tarafını.
Şimdi ben hiç orada oynamasam bu yorumu yapamam. Şimdi zaten şöyle vardır. Futbol yorum, yorumcusu vardır. Futbolu çok sever.
Evet.
Tamam mı? Hani sen çok seviyorsun, çok bilgilisin. Bu şu olabilir. Sen benden futbolu daha çok takip ettiğin için daha çok bilgi sahibi olabilirsin. Ama yaşadığımız için psikoloji ayrı.
Psikoloji başka bir şey.
Yani futbolcunun oradaki hissiyatını ben anlatabilirim. Bunu insanlara söyleyebilirim. Ha bu doğru çıkar çıkmaz onu zaman gösterir.
Tabii. Her oyuncunun da kendi kişisel karakteri de başka, psikolojisi de başka sonuçta yani.
Evet. Ya, yani şimdi Mesut Özil gibi bir değer var elinde. Düşünsene ya Fenerbahçe'nin. Şimdi hep diyecekler ki Mesut, ya ben Mesut Özil'i tartışmıyorum. Şimdi taraftar bunu şey olarak baksın. Elimizde çok değerli bir oyuncu var. Tamam mı? Mesut Özil. Buna biz Türkiye olarak sahip çıkmamız lazım. Sadece Fenerbahçe olarak değil.
Tabii. Değer sonuçta yani.
Değer yani mesela ben bir Drogba'nın Galatasaray'da oynadığına çok şey yapıyordum mesela.
Tabii canım.
Hem gururlanıyordum hem de şu Pepe'nin Beşiktaş'a gelmesi.
Ya da Pepe'nin Beşiktaş'ta.
Bir, yani bu, bu mesela Sneijder'in çok önemli oyuncular bunlar. Bunlar lige gelince mesela ben Falcao hayranıydım. Yani örnek aldığım anlamında söyleyeyim ama Falcao abi Atletico Madrid'de tam benim böyle heyecanlandıran, tamam mı?
Evet. Müthiş bir golcüydü yani.
İşte ön direğe gelip kafa golleri, heyecan verici bir santrafor.
Müthişti.
Onun mesela Galatasaray'a gelmesi büyük olay. Ha oynadı oynamadı hiçbir zaman dalga geçmedim. Geçilmez de. Şimdi Mesut Özil de o kategoride.
Aynen öyle tabii yani olur mu canım öyle şey yani diyemezsin, mümkün değil.
Diyebilir misin sen o kategoride değil yani? Diyemezsin değil mi? E şimdi biz bu oyuncuya niye sahip çıkmıyoruz? Bunun ne sırtı var? Bunun sırtında ne var? Bana, bunu açıklayacak hoca.
Bu sır sorunu nedir yani?
Nedir yani? Mesela her hafta kadroda, geçen hafta kadroya yazılıyor diye basında çıktı. Geçen hafta olmadığı gibi Prag maçında da yok. Yani Mesut Özil'le dava kapandı mı?
Ama şimdi şöyle bir tarafı var işin. Antrenmanda da Mesut'u izliyoruz. Yani e, antrenman fotoğrafları basına servis ediliyor. E, oldukça mutlu görülüyor. Şimdi Arda'nın performansının ardından Fenerbahçe resmi yine Twitter hesabı e, Arda ile Mesut'un fotoğrafını paylaştı.
Evet.
Şimdi yani e, belli ki Fenerbahçe kulübünün içinden de yani Mesut Özil'le ilgili bir sıcaklık da bir sıcak temas da var gibi görünüyor.
Hı.
Yani kafada bitmiş gibi görmüyorum ben bu ilişkiyi.
Bak sana net bir şey söyleyeyim. Mesut Özil Fenerbahçe hayranı. Müthiş bak, müthiş. Gerçekten hani hem profesyonel hem de camiye sahip çıkıyor. Yani kendince camiye çok seviyor. Camiye hiçbir şekilde zarar gelmesini istemiyor. Ben sana şunu iddia ediyorum. Mesut Özil Özil yerine X bir oyuncu olsaydı, yabancı yerli de fark etmiyor. Bu sorunları yaşasaydı, yani kağıt üzerinde ilk on bir, ertesi gün yoksun, yelek ver, yarın yoksun.
Yok çıkar al.
Bu sorunları yani dışarıya taşar, bu taşardı, anladın mı?
Bu yani daha kötü tabii, daha kötü olurdu.
Bu kazan kaynayıp şey yapar.
Şimdi yine kalıyor yani Samandıra'nın içinde belli bir sorun da varsa şu anda e, Mesut Arda ile fotoğraf veriyor, İrfan'la yine fotoğraf veriyor, yine antrenmanda güler yüzlü yani öyle görünüyor ama bir problem çıkarar durumda değil yani Mesut şu anda.
Sahip çıkıyor. Evet. Ya şöyle, Mesut Özil Fenerbahçe'de ben sana söyleyeyim en azından en az yedi sekiz kişi vardır etrafında.
Ya tabii canım.
Normal yani, anladın mı? Arda da onun bakıyordur şeyine, gözünün içine.
Tabii.
İrfan da bakıyordur yani.
İrfan da bakıyordur, Mert Hakan da bakıyordur.
İrfan, ki İrfan da çok hani olağanüstü bir oyuncu değil mi bence baktığında?
Tabii. O da çok iyi oyuncu. Ligin en iyi sekiz numarası yani.
Ama e, o da bakıyordur. E, Mesut Özil var yani. Şimdi düşünsene, ben, ben de olsam, şu an ben de olsam o kadroda ben de Mesut Özil'e bakarım. İyi, iyi anlaşırım.
Neler yapıyor yani değil mi?
E, yani öyle bir oyuncu yani, çok ayrıcalıklı bir oyuncu.
Tabii.
Şimdi bunu aslında Fenerbahçe bunun etrafına kursaydı.
Oynaması da keyifli.
Bak sistemi demiyorum sadece. Yani her şey Mesut Özil'in etrafına kur, o da olmaz.
Değil tabii.
Ama şimdi sistemde Mesut Özil'in çok rahat edebileceği bir pozisyonda bir Fenerbahçe yaratsalardı, ben sana söylüyorum en az sekiz dokuz oyuncudan çok ciddi faydalanırdı.
Fazla verim alabilir.
yüzde yüz.
Kesinlikle öyle.
Herkese yansırdı bu. Ben bunu aslında anlatmaya çalıştım.
Kesinlikle öyle.
Ama şunu da taraftarıyım. Yani Mesut Özil'i ben çok sevsem de, çok benim için çok önemli bir oyuncusu, bence Fenerbahçe için çok değerli bir oyuncu da olsa, bittiyse bitsin Berkay.
Tabii.
Bak bittiyse bitsin, bu çok önemli. İşte o zaman en başta konuştuğumuz yaraya geliyoruz. Bu yara enfeksiyon kapar. Sen işte Löw gelecek, o olur, yine Mesut kalsın. E, ama senin Mesut'a da yaptığın bir şeyler var. Belki Mesut'un da yaptığı bir şeyler var. Biz bilemeyiz.
Tabii, tabii. Hiçbir, zaten sorun hiçbir şey bilmiyor oluşumuz.
Bilmiyoruz. Şimdi biz diyoruz hep Mesut'u koruyormuş gibi gözüküyoruz ama belki Mesut da problem yaratıyordur.
Her şey açıklansın. Belki Mesut e, daha orada problem yaratan oyuncudur yani.
Günahını almayayım kimse. Evet. Böyleyse o zaman Bu yarayı minimuma, yani bu bir an önce kaplansın ya, bu yara istiyoruz.
Tabii. Kabuk kalk bağlasın artık.
Bağlasın. O yüzden sene sonuna, yani gerçekten başkan için demiyorum, yani camia için çok kritik bir sene.
Kesinlikle öyle. Ee,
Ben şey değilim bak, lafını kestim. Fenerbahçe illa şampiyon olsun, ben o değilim.
sen ümit vadeden oyun istiyorsun.
Ben evet, ben ümit vaat eden, çünkü o var ya, bir evin şeyini yaparsın ya.
Evet. Temeline
Evet, şimdi şampiyon olursun, ne olur? Çok güzel bir ev sahibi olursun gibi düşün. Evle kıyaslıyorum şimdi. Ama bir bakmışsın ertesi sene ev yıkılmış.
yıkılmış.
O, o da kötü. Bir sene şampiyonluk Fenerbahçe taraftarına anlık mutluluk verir. Ama uzun vadeli bir şey yapması gerekiyor bence Fenerbahçe'nin. Özellikle başkanı.
O
Yani başkan bu işte devam etmek istiyorsa bunun artık şeyi kalmadı. Ben söyleyeyim. Çünkü başkan da kötü anılacak.
e, muhakkak ya. Kötü gidiyor yani çünkü çok kötü gittiği için kötü anılıyorsun.
Kötü anılacak yani.
Otomatik olarak zaten kötü anılıyorsun.
Ömür boyu anılacak ama.
E tabii çünkü eşi benzeri olmayan bir durumun mimarı gibi oluyorsunuz.
Bir durumun mimarısın. Süper açıkladın. Bu çok kritik. Bunu düzeltmek için de Fenerbahçe'yi bir sene şampiyon yapıp ben bırakayım değil. Bak o silmez. Ya o silmeyecek, anladın mı? Yine o kalacak. Ama böyle umut vaat eden, işte Arda'nın topu ayağına aldığında bir tane plase vurdu ya.
<laughs>
Bunun gibi bak bak ne özlemiş Fenerbahçe. Ben sana söyleyeyim mi? Galibiyetten daha çok Arda'nın o plasesine sevinmiştir.
Plasesini özlemiş ve orada bir tabii ben maçı sonra tekrar izledim abi.
Ben iddia ediyorum.
Ee, Arda'nın performansına daha dikkatli e, bakabilmek için.
Hı hı.
O plaseden sonra Arda e, Arda'nın yüz ifadesinde böyle bir çok yani üzüntü gibi ama birazcık kendine kızdığını fark ettim. Yani şöyle bir çıkarım yaptım. Bilmiyorum katılır mısın? Arda emin o golü atabileceğine.
Ben bunu aşağıda atıyorum diyor.
Ben bunu atıyordum zaten. Nasıl atamadım burada? Siniri var üzerinde. O kadar emin ki o golü yapacağına.
İşte bu senin tam gözlem.
<laughs>
Ben onu zaten direkt gözlemledim de biraz o konuda yeteneğim var, biliyor musun? Yani özellikle genç oyuncunun e, nerelere kadar gidebileceğini. Tamam ben bak Muhammed, tamam mı? Yetenekli oyuncu olabilir. Ama ben Muhammed Fenerbahçe'de bir Balic. Ama o
İyi bir görev adamı olur Muhammed Fenerbahçe'de yani.
yani çok isim sayabilirim Muhammed ayarından.
Geniş kadroda bulunsa yine Fenerbahçe için bir katkıdır yani.
Yani çok olağanüstü şeyler yapıp, bak çok olağanüstü şeyler yapıp mesela şimdi Giresun'a gitti, oraya gitti. Böyle bir iki sene çok iyi pişip
Tabii, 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 tabii.
belki bak yine belki diyorum. Şimdi Can Arat gençti, milli takıma kadar yükseldi, tamam mı? Ama hiçbir zaman böyle Fenerbahçe'nin işte o Lugano'lar, değil mi?
Olmayacağı belliydi yani onun.
Heh, şimdi bu olabilir. Bu kötü bir şey değil ki.
Değil canım.
Bu biz Can Arat'ı sevmiyoruz ve işte atıyorum Muhammed'i sevmiyoruz anlıyor.
Sev.
Ama bir de şimdi Arda gibi bir şey var. Ben bunları çok iyi ayırdım. Ben, ben Ferdi'yi Her zaman Ferdi dedim yetenekli bir oyuncu. Bak gerçekten Ferdi'de bir şey var dedim. Ama bunu dedim bir an önce keşfettim. Çok geç ke- keşfedildi bence.
Evet.
Tamam burada da şimdi bunu keşfetti diye Pereira çok iyi bir hoca olmuyor bence.
Artık üstüne gidilmedi ama Arda da
Taraftar diyor ya bak ne yapsın bunu. Bak Pereira ne dedim? Yontma işinde bir elması pırlanta haline getirip ve işte yontma şeyinde evet.
evet.
Crespo'ları alır. Ferdi'leri alır.
Verim, verim, verim alırsın.
Bak o kadroları ver. O zaman değişik bir Pereira seyredebiliriz. Asıl Pereira'nın verimini seyredebiliriz. Ama yıldızlı bir kadroda olmuyor.
Başka şey oluyor. Arda da öyle bir yıldız olacak inşallah. Yani e, yani tabii, tabii canım kesinlikle.
Ben yerli Alex dedim. Büyük açıklama biliyor musun? Ve ilk defa bu cümleyi kurdum.
Kesin.
Yani bu Alex'i ben çok, benim takım arkadaşım çok da özelde de halen görüştüğüm bir şeyimiz. Yani WhatsApp olsun şu olsun. Şimdi Arda'ya ben bunu söylememin sebebi var.
Abi şöyle bir farklılığı var.
Yapar mı yapmaz mı onda.
Artık e, yani gör, Metin Hoca, Metin Tekin bir benzetme yapmış Arda ile ilgili. Çok hoşuma gitti. Yani anasının karnından topçu doğmuş, futbolcu olacak mı göreceğiz demiş. Yani <laughs> onu zamanla göreceğiz ama topçu doğmuş demiş.
Hı.
Yani o yaş kategorisinde abi şöyle bir fark oluyor. E, ya da ümit vadeden, şimdi Salih Uçan da Fenerbahçe için çok ciddi ümit vadeden bir oyuncuydu.
Evet.
O da aslında on numara gibi oynuyordu başında. Aykut Hoca da öyle kullanmıştı. Şimdi biraz daha sekiz numaraya doğru evrildi ama beklenen seviyenin karşısında bir patlama olmadı. Ben şuna dikkat ediyorum o tarz oyuncularda. Evet, hepsinin bir doğal yeteneği zaten oluyor.
Evet.
Böyle ümit vaat eden oyuncularda ama e, Muhammed vardı eskiden çok, Emirhan.
Beşiktaş'ta ne vardı? Şimdi şimdi, şimdi Emirhan da çok yetenekli futbolcu.
O da çok yetenekli bir oyuncu.
Ama bak Emirhan da var. Rıdvan da mesela çok iyi.
Hepsinde belli başlı özellikler sayıyoruz ama Arda'da farklı olan, şimdi diğerlerinden daha farklı olan bence şey şu. Kalabalık savunma içinde, dar alanda çok çabuk.
Evet.
Yani o kadar çabuk adam eksiltebiliyor ki anlamıyorsun bir anda seni nasıl geçmiş. O ve bunu on altı yaşında yapıyor.
Ve kaç yaşında? Bak en büyük, en kritik nokta o.
<laughs> O özgüvenle yapıyor.
Şimdi Fenerbahçe çok büyük sıkıntılı süreçten geçiyor Berkay. Gerçekten yani bu, bak sen ben bunun stresini yaşayabiliyorsak futbolcu bunun on katını yaşıyor, elli katını yaşıyor.
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle.
Bak buna emin ol. Taraftar sıkıntılı olduğu dönem biz, ben benim dönemimde biz Samandıra'da daha ağırını yaşıyorduk.
Onlar da yaşıyor Samandıra'da şu an.
Tabii bizim bizim özelimize daha çok yansıyordu. Taraftar sadece şöyle. Şimdi ben taraftarım. Fenerbahçe için üzülüyorum ama benim hayatım devam ediyor.
İşim var, gücüm var, devam ediyorum.
Futbolcu da öyle değil abi. Şimdi dersin ki vurdun duymaz futbolcu, umurunda değil bu futbolcunun diyebilirsin. Ama kafasında veya onun özelinde yaşadığını bilemezsin. Evine de yansıyor abi.
Muhakkak abi, yansımaz mı?
Taraftarın evine yansıdığını çok düşünmüyorum.
Yani aynen öyle, çok devam ediyor.
Evinde devam, devam, devam edersin yani. E, çok fanatik olabilirsin. Belki evinde de yansır. Bir televizyonu patlatırsın.
<laughs> Olabilir.
Bu olabilir, anladın mı? Ama giden bir televizyon olur, tamam mı? Ama şimdi futbolcu da şöyle, Samandıra'da yaşıyorsun. E, maça giderken yaşıyorsun. Maçtan çıkışta yaşıyorsun.
Ya bugün kaybedersek diyorsun.
Düşünsene sen benim arkadaşım, senle biz bir makarna yiyoruz.
Kafam gidik, sen diyor ne oldu? E, diyorum böyle stresteyiz. Bu maçı kazanmamız lazım. Bizim bütün haftamıza ve bütün haftalarımıza yansıyor futbolcunun.
Arda bu takımın en küçüğü.
Evet.
Bütün abilerinin bu şekilde olduğunu görüyor.
Görüyor.
Ve o beş kişinin içine girip çıkıp plaseyi yapıyor.
Çıkıp bir de golü kaçırdım diye üzülüyor. Bak bu çok büyük bir yetenek. Eğer Arda bu yeteneği muhakkak farkındadır da Fenerbahçe camiası sarılması lazım. Bak Beşiktaş öyle yetenek yakalayınca, tamam mı? Bir kenetleniyor.
Kesin.
Doğru mu? Galatasaray'da da var bu. Şimdi Fenerbahçe bunu yapması lazım. Şimdi hoca ile birlikte Abdülkadir Ömür'e ağladı, etti, üzüldü.
Hı hı. Evet.
Pis... Olabilir abi. Futbolcu da insan. Ne yaşadığını bilemeyiz.
Ama hoca sahip çıktı, bambaşka oldu tabii.
Hoca sahip çıktı, kazandı. Dorukhan çok büyük sakatlıklar yaşadı, kazandı. Bunu Fenerbahçe'de yapması lazım.
Peki sence Joachim, evet ama şimdi şöyle soracağım.
Fenerbahçe yapmıyor bak bunu.
Joachim Löw e, yani hala Fenerbahçe'nin önümüzdeki sezon için henüz açıklanmadı ama ben sezon bitmeden açıklanacağını düşünüyorum Joachim Löw'ün. E, önümüzdeki sezon için bir numaralı teknik direktör adayı.
Evet.
E, Arda Güler'i Joachim Löw ilişkisinde düşünürsek e, nasıl bir e, ürün ortaya çıkar en sonunda?
Evet. Mesut, Mesut Özil gibi bir ürün çıkar ortaya. Çıkartır yani. Ama şöyle de bir şey düşünmek lazım. Arda'nın birkaç senesi var. Doğru mu?
Kesin.
Ve bu birkaç senede Fenerbahçe'nin başarıya ihtiyacı var. Şimdi Löw gelirse önceliği başarı olur. Arda olmaz. Ben öyle düşünüyorum. Doğrusu da bu olur zaten. Yani Löw'ün buraya gelip e, e, işte genç yetenekleri Fenerbahçe, bak Fenerbahçe şunu anlamıyor.
İkisini beraber olmaz mı?
O çok zor. Niye biliyor musun? Fenerbahçe sadece başarı endeksli bir kulüp. Başarı endeksli. Yani baskette de bu.
Öyle tabii canım yani.
Fenerbahçe bu, anladın mı?
Tabii.
Fenerbahçe'nin kimyası bu. Fenerbahçe'nin kimyası başarıdır. Bana bunu öğrettiler. Ben çocukluğumdan beri Fenerbahçeliyim ama içine girdiğimde ben bunu net öğrendim.
Daha da iyi anladım.
Yani beraberlik kötü bir sonuçtur. İyi bir sonuç değildir. Bak gerçekten belki o bir, bir puan başka takım için altın değerindeyse Fenerbahçe der ki biz bu üç puanı niye alamadık diye yine bir strese gireriz.
Kesin. O planlamayı yapam yapmaz Fenerbahçe.
Ben bunu yaşadım. Fenerbahçe'nin kimyası bu. O yüzden e, şimdi şöyle, başkan geldi. Örnekleri var dünyada. Çok uğraştı. Aziz Yıldırım da denedi. Ajax Hollandalılar getirdi. Ya Hollandalılar bu işin mimarı değil.
Geldi diye.
Ajax bunu yaptı diye en iyisi Hollanda'da değil. Yani bunun başka bir şeyi var. Bunun bir şey, düşünsene Fenerbahçe işte başkan da getirdi. David diye bir adam getirdi. Maaşı önemli değil ya. İstiyorsa beş yüz bin dolar maaş alsın. Benim için önemli değil ki o.
Tabii canım, oyuncu çıkıyor mu çıkmıyor mu?
Çıkmıyor. Ben ona bakarım. Fabrikasyona bakarım. Bu, bu bir fabrikasyon. Kaleci nasıl Almanya'da yetişiyor?
Aynen öyle.
Şimdi bu Almanlar arabayı arabayı üretiyor.
<laughs> Yapıyorlar.
Kaleci üretiyor.
Kaleci yönet.
Bunlar nasıl bir fabrikası var anlamadım ki ben. Kaleci ne ya? Bu kaleci üretilir mi? Araba çıkıyor. Bir sürü marka sayır.
Bir Neuer bir Ter Stegen bir...
Sana on tane araba markası sayayım. Almanya'da dünyanın kullandığı arabalar. E kaleci de çıkıyor abi. Bu nasıl bir fabrika abi anlamadım ki.
Nasıl oluyor?
Bu fabrikadan bize de lazım Berkay. <laughs> Şimdi bu fabrikayı Fenerbahçe yakalarsa şey yaparız. Hayır. Espri bir kenara.
Barcelona'dan çok deneyimli birisini getirdim. Ya adam geldiğinde demiştir ki ben nereye geldim?
Doğru.
Dereağzı'na. Dere, Dereağzı e, efsane bir yer.
Bir tane saha var.
Ben küçüklüğümde gidip o zaman kim vardı sana söyleyeyim. Tanju Çolak vardı. Ee, Sercan vardı şeyle.
Evet.
Onlarla resmim var benim. Belle, duştan çıkmışlar havluyla bellerine sarılmışım. Evde durur resmi. Ee, çocukluğumda. Dereağzı sihirli bir yerdir. Belki de şey e, bozulmasını istemezler. Ama sen altyapıya iyi adamlar, öyle bir projen varsa senin oraya en azından bir on tane saha ihtiyacın var.
Öyle bir alan yok orada.
Bu Dereağzı'nda o alan yoksa sen bu alanı başka bir yere yapacaksın. Orada oyuncu yetişecek. Ardalar, bak Ardalar yetişir.
Arda çünkü çok özel olduğu için bir tane çıkıyor.
Bir tane çıkıyor, o halı sahada o çıkıyor ama ikincisi çıkmaz ki. İkincisinin çıkmak için veya Merih Demiral'ları kaçırmamak için
Yani Arda tabii Ankara'dan, Gençler Birliği'nden geldi. E, o bilgiyi verelim ama sonuçta yani on üç on dört yaşında da orada performans gösterdi ki e, A takıma geldi.
evet performansı gösterdi. Şimdi şöyle, Merih Demiral'lar da kaçtı. Kaçırdık elimizden. Şimdi Merih Demiral'ların kaçmaması için böyle e, deneyimli futbol adamlarını altyapıya getirirsen senin bir organizasyon olması lazım. Ben Real Madrid'in tesisine gittiğimde yirmi, yirmi üç, yirmi dört tane saha var.
Yan yana saha var. Hepsi doğal çim bu arada.
Doğal çim ve hepsinde böyle ailelerin oturabileceği oturma alanları, ışıklandırmalı.
Tabii. Türbününe kadar var hepsi.
Yani orada benim gittiğimde Beckham vardı. Cristiano Ronaldo dönemi gitmedik biz Anderlecht'te hazırlık maçına. Yani Beckham'le altı yaşındaki oyuncu aynı orta aynı ortamda antrenman yapıyor.
Oyuncu orada ayakkabılarını bağlıyor ya.
Aynı havayı tadıyor.
Evet.
Bak sen zaten orada bir futbol havası.
Öyle başlıyorsun ki bir Real Madrid'in büyüklüğünü de hissetmeye başlıyorsun.
E şimdi düşünsene orada Arda da daha farklı yetişmez mi? Ne kadar yetenekli olursa olsun ona da belki e, ne o ne, ne o gelişme sürecine yüzde on, yüzde yirmi katkı yapar ya.
Tabii, tabii. Kesin katkı hızlandıracak yani e, o gelişim sürecini.
Şimdi sen beni getir, ben ben çok iyi bir genç yetenekleri görebil, görebilme veya işte öngörüsü olan kabiliyetim var diye düşünüyorum. Söylediğim oyuncuların çoğu da oldu. Eray Cömert'i söyledim. on dört yaşında gördüm. Oldu. Şu an Valencia transfer oldu.
Evet.
Basel'de de oynadı. on dört yaşında gördüm. Bu olur dedim. Şahitleri de var. Ya dedi çok ağır değil mi, uzun boylu falan. Dedim bu futbolcu olur. Kendine bakarsa.
Tabii.
Şimdi kırma alanı var futbolcunun.
O tabii o herkes için var o.
on dört yaşında görürsün. on altı on yedi yaşında başlar işte.
Tabii.
Arda da o yaşta.
Tam, tam kritikte, en kritik yaş.
E onu, onu atlatırsa ki muhakkak atlatır. Abileri de iyi. Şimdi benim en büyük şansım Fenerbahçe'de abilerim iyiydi Berkay.
Tabii şimdi Mesut
Belki orada bir sıkıntı olsaydı o, o olurdu bilemeyiz.
gelişimin başka türlü olacaktı. O kötü gelecekti.
Ama şeyin e, abileri iyi, önü çok açık. İnşallah iyi olur. Ama sen beni altyapıya getirsen şu an Fenerbahçe'de ben sana o tek sahada ne yapabilirim ki?
Çıkmıyor zaten.
Sihirbaz değilim ki ben.
Çıkmıyor yani. Öyle zaten kimse yapamaz o işi yani.
Yani ben başkandan en azından onu beklerdim. Yani altyapıya önem vereceğini söyledi seçimlerde. Değil mi?
Vadiydi.
Vaat etti. Vaat edebilirsin, bazen vaatler yerine de getirmesin. Bunda da kötü bir şey yok. Ama şimdi Bak dedim ya, çok büyük bir enkazın altına girdi. Onu biliyorum. O stresi yaşadığını da biliyorum. Ama en azından seni beni birilerini gö- görevlendirip altyapıya önem verseydi mesela. Anladın mı? Hani ne yapabiliriz? Bir proje yani.
Bir şeyi iyi yapmak için, bir şeyi daha do- düzgün yapmak için.
Taraftar bence onu bekledi biliyor musun? Çok, o yüzden çok şeye sarıldı. Yani ben benim Ali Koç'a sarılmamın tek sebebi oydu biliyor musun? Yani Fenerbahçe için bence çok umut vaat eden bir başkandı yani. Düşünsene Ali Koç ya.
Muhakkak. Muhakkak ama yani herkesin hayaliydi.
Yani kim istemez yani, değil mi? Yani her camiye sorsan
Her Fenerbahçe e, taraftarının beklediği olmuştu üç Haziran iki bin on sekizde. Ama bugün gelinen noktaya baktığımızda aradan geçen bir üç buçuk yıl var. E, yani hayatlarında Fenerbahçe ile ilgili yaşanılan en büyük hayal kırıklığı diyebilirim.
evet. İşte bunu kimse beklemiyordu. Zaten taraftarda o şok var. Yani hepimizde var. Bunu kimse beklemiyordu. Yani bence bilmiyorum doğru bir hitap olur mu ama böyle beyaz atlı prens gibi geldi. Çünkü anladın mı istediğim?
yüzde yüz doğru olur.
Şimdi Fenerbahçe'nin kötü gidişatı var ya. Bunun mimarı veya bunun suçlusu Aziz Yıldırım anlamında söylemiyorum. Ama herkesin bir dönemi vardır, anladın mı?
Da, aynen öyle.
Ve bence Aziz Yıldırım bunu fazlasıyla yerine getirdi.
Vardır biter. Kullandı.
Yaşadığı şeylerle, yani bu kulüp için yaşadıklarını hepimiz biliyoruz yani.
Tabii. Tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki.
İyisini de kötüsünü de yaşadı fazlasıyla. yirmi sene. Bak seversin sevmezsin ama saygı duyacak en önemli başkanlardan bir tanesi. Ha başkan da şunu yapsaydı, hani bak buna da eminim. Başkan deseydi ki ben bu bayrağı yirmi sene taşıdım. Ama bu bayrağı artık bundan sonra ben Ali Koç'a devre deseydi belki Ali Koç'un heykeli dikilirdi. Şey, e, Aziz Yıldırım heykeli dikilirdi.
Aziz
Ben öyle düşünüyorum. Ya bak o, o geçiş var ya, o çok iyi olurdu bence. Hiç önemli değil. Ondan sonra Ali Koç başı olmuş başı olmuş o ayrı. Ondan sonra Ali Koç'un devri başlıyor.
Tabii.
Ama o geçişi öyle yapabilirlerdi.
Olmadı.
Biraz kırgınlık oldu orada.
Tabii. Çok ciddi kırgınlık oldu yani. Ne olursa olsun.
Oldu yani.
E,
Ben üzüldüm yani. Başkanın isterse yüz bin oyla geçsin canım.
tabii. Yani öyle bir aynen.
Orada bir sarılıp vedalaşmalarını isterdim ben.
Ya iki taraf da ona çok sıcak bakmadı. Şu hani iki tarafın da hani artık az çok anlıyoruz karakterini, kişiliğini. Bunda da çok şu an yakın değiller.
Evet. Hırslı ikisi de.
Ee, çok da kolay değil yani.
Bak ikisi de çok hırslı. Ben sana söyleyeyim mi? Kim ne derse desin. Ben yani ben ikisini de yaşadım. Yani şöyle yaşadım. Yönetici olarak yaşamadım. Birebir tanıyorum başkanı. Ali Koç'ta Aziz Yıldırım gençliği var. Bak kim ne derse desin. O, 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 o onu o gö, gözü ben anladım. Ben çünkü Aziz Yıldırım fazlasıyla yaşadım beş sene.
<laughs>
Ee, gençliği var. O hırs var yani. İyi bir şey mi? Hırs her zaman iyidir.
Bazen iyidir, bazen kötü olabilir yani.
Kontrolde. Ben, ben çok hırslı bir insandım. Ben hayatımda çok hırslıydım.
Evet, Sad da öyleydi.
Kaybetmeyi kabul edemiyordum mesela. Ama hiçbir zaman yanımdakilere veya takım arkadaşlarıma zarar vermiyordum. Ama şöyle bir şey. Mesela yedek oturuyordum. Rahatsız oluyordum ben. Ama bu bir takım oyunu.
Aynen öyle. Senin yerine oynayacak arkadaşın tabii.
Haksız da olsam, bak haksız da şey, baş, hocanın haksız olduğunu düşünsem de Orada o düşü, düşü, şeyi yaşamamam lazım. Ben yaşıyordum mesela onu. Onu da bana Anderlecht'te hocam öğretti. Anderlecht'teki hoca var ya, şey, Frankie Vercauteren. Beni anlamsız bir şekilde yedek bırakıyordu. Düşünsene iki gol atıyorum derbide. Kulüp Brugge'de.
Haftaya yoksun.
Hayır, o maçta çıkartıyordu. <laughs> Üçü, üçü attım offside. O zaman var yok.
Evet.
Offside de değil. Ortaya atan offside dediler ya. Alakası yok. Net gol. Bu şekilde atacağım üçü kendi evimizde. ikiyi atmışım zaten. iki iki yapmışım maçı Kulüp Brugge'e. Beni altmış altıda oyundan aldı. Ertesi gün sportif direktör toplantı yaptık. Dedim neden? İşte taktik dedi, kabul etmiyorum falan. Çok gerginim. Ama o adam bana hayatımda gerçekten belki hiçbir yerde öğrenemeyeceğim tecrübe öğretti. Bana şunu yaptırdı biliyor musun? Odasına girip sakatlıktan, büyük sakatlıktan sonra dedim ki hocam, bana da bunu fizyoterapistim söyledi. Hayatta yapmayacağım. Yani bir programda anlatmıştım. Bir tek Daum'un odasına girdim demiştim değil mi?
Hı hı. O da
O da hani Fenerbahçe'yle alakalı.
Anelka.
Bir de o hocanın odasına girdim. Orada böyle çok ısrar etti. Benim fizyoterapistim var. Beni iyi eden, çocukluğumdan beri tanıdım. Bana dedi ki Serhat git. Kaybedecek bir şey yok. Zaten sakatlanmışsın, her şey olmuş hayatında. Çok zor günler geçiyorsun. Git dedi hocaya şunu söyle. Sadece şunu. Hocam ben geldim. Sakatlandım da iyi. Sen oynatacağın zaman ben varım. Oynatmayacağın zaman da daha iyi olmak için varım. Ama ben artık buradayım. Yanındayım. Nasıl benden yer almak istiyorsun? Bunu söyledi. Ve ben gittim bunu yaptım biliyor musun Berkay? Gittim hocaya aynen kapısını çaldım. Buyur Serhat dedim. İki dakika bir şey söyleyebilir miyim? İngilizce konuşuyoruz. Dedim hocam böyle böyle. Ben sadece bunu söylemek istiyorum. Hani kalbim ve gerçekten de kalbimden bu geçiyordu. Ama ben bunu dile getiremiyordum. Orada da o tecrübe yaşadım. Ben bunu söyledim ya Berkay. Ya ayağım çekiyor, kolum, bacağım çekiyor, beni oyundan çıkarmıyordu biliyor musun? <laughs> Ama ben ben onun için maçı aldım. Ve işte şansım, benim de futbol şansım buydu. Tam hocayla öyle bir kenetlendi ki bu sefer hocayı gitme şeyi gündeme geldi. Ben ne yaptım biliyor musun? Hocayı kurtarmak için. Hocanın en az beş hafta ömrünü uzattım. Bak
Tabii iki maç aldın, üç maç aldın.
benim yaptığım bir şeyle hoca beni kazandı, ben hocayı kazandım.
Tabii.
beş hafta ömrünü.
Kulüp kazandı en nihayetinde.
Kulüp kazandı. Yani düşünsene maç bir sıfır Genk'te kaybediyoruz. Gitsek hoca gidecek. Net gidiyor. Ben seksende tak bir tane bir bir hocama sarılıyordum. Dedim ki seni göndermeyeceğim. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Tabii.
Yani tuhaf oluyor insan adam çünkü bu bu bak.
Hakikaten çok.
Ben Fener'de de bunu görmek istiyorum.
Tabii.
Yani benim istediğim bu.
Beklenti o zaten.
Bana şampiyon şampiyonluk gelir abi.
E zaten böyle olduğu zaman, böyle olduğu zaman zaten gelir.
Bugün gelmez bugün. Böyle bak böyle gelmesi ayrı.
<laughs> Tabii daha büyük tabii.
Bak böyle bak böyle gelirse şimdi bir şampiyonluk yaşarsa Fenerbahçe dersin ki ya iki bin yirmi ikide yirmi üçte Fenerbahçe şampiyon oldu dersin. Ama böyle bir şampiyonluk gelirse tarihe, tarihe geçersin.
Şampiyon. Herkes elli sene sonunda bu şampiyonluk hatırlanır.
Hatırlatır.
Mesele de o zaten.
yirmi sene sonra biz tabii burada ne halde oluruz?
<laughs> Bilmiyorum ama <laughs> Utku içeride durur mu?
Bu koltuklar durur mu? <laughs> E, Utku içeride durur mu? Veya biz bu koltuğun içinde gömülür müyüz bilmiyoruz ama E, şey bunu konuşuyor oluruz bak, unutma. Bu tarihi deriz ki bak arkadaşlar seninle bir şey konuşmuştuk.
Yine evet. Bak gerçek oldu.
Bak kenetlenen Fenerbahçe konuşulur yani.
Tabii, muhakkak ki konuşulur. E, bakalım e, neler göreceğiz Fenerbahçe'nin geleceğinde neler olacak. E, Slavia Prag karşılaşması Fenerbahçe için en yakın tarihte çok kritik.
Çok kritik. İnşallah kazanırlar, moral olur. Ben ben şunu istemiyorum.
Ciddi de moral olur.
Gidip kazansınlar, Avrupa'yı bize getirsinler.
Hayır.
Tabii ayrıl ama şu an taraftar e, şampiyonluk gitmiş.
Kısa kısa kalp mesaj masajına ihtiyacı var Fenerbahçe'nin şu an.
Aynen öyle. Mesela bu maçı kazansın, bize bir tık daha olsun. O zaman İsmail Kartal'ın gelişiyor dediği oyun planına yavaş yavaş katılmaya başlarım.
Tabii. Daha sonra da seneye de belki başka planlar yapılabilir.
Başka plan olur.
E, bakalım nasıl bir karşılaşma e, izleyeceğiz. Biz yine e, Prag maçının ardından canlı yayında <laughs> NutSpor'da e, olacağız.
Olacağız.
Hatırlatmamızı yaptıktan sonra Fanzin Fenerbahçe'yi noktalıyoruz. Tuttur'un efsane bahisçisi S Y K N bin dokuz yüz yetmiş yedi sosyal bahiste paylaştığı kuponlarla takipçilerine Ocak ayında tam iki yüz kırk iki bin üç yüz altmış yedi lira kazandırdı. Sen de kazanmak istiyorsan yorumdaki linkten Tuttur'a gel, sosyal bahiste fenomenleri takip et, ustaların yeni kuponlarını kaçırma diyoruz. Fanzin Fenerbahçe'yi noktaladık. Haftaya tekrar görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.
Fanzine özel ilk kuponunda yüz elli T L hediye. Yorumlardaki linkten üye ol, kampanyaya katıl butonuna tıkla, ilk kuponunda yüz elli T L'ye kadar bonus kazan. Tuttur, en kral sensin.